Merhaba arkadaşlar, yeni bir Mount and Blade Warband bölümüyle beraberiz. En son e, hemen girelim. En son nerede kalmıştık? Narra yakınlarından mı? Ha, Tur, tamam doğru doğru. Turla, Narra iki bölüm önce miydi? Öyle bir şeydi. Neyse. Bir tane esirimiz var. Esiri satacak adamı bulamadık. E, şehirden gitmiş. Şu şehre bir gidelim bakalım. Eleman orada varsa köle tüccarı. Ulan adam Lord. Derebeyi. yirmi tane, yirmi üç tane, yirmi bir tane askerlerle dolaşıyorlar. Bu Sancar Han'a gidiyorum. E diyor birader senin diyor askerin diyor işte az, sen kendini daha ispatlamadın. Lan söyle. De ki ya şu yirmi otuz kişilik birlik var. İşte ne bileyim Sarranitlerin. Ona saldır de ya da savaşa sok beni. Savaşa giderken götür beni yanında, askerlerim savaşsın. Yoksa ben haydutlarla savaşıyorum sürekli. Ben sana kendimi nasıl kanıtlayayım? Lan şu saç. Heh. Ne yapacaktık? Han'a git. Yok. Yine yok. Neyse şehirden ayrıl. Şu Tulga şehrinde yine bir tane şey olursa söylediğim gibi. Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız. iki önceki bölüm müydü? Tam hatırlamıyorum. Ee, turnuvaya katılmıştık. Hepsine saplayıp paramızı almıştık. Hatta üzerine bin küsür dinarda kendimize bahis oynadığımız için kazanmıştık. Baksana adamın yirmi beş askeri var. Başka yerde şehir var mıydı lan? Bizim şu taraftaki bir şehre gidelim. Ha, Narra vardı. Narra'ya gidelim. Sancar yine gidiyor. Sancar'dan görev almak istiyorum ama yok abi, adam otuz dinar veriyor, kırk dinar veriyor. Ta bilmem nereye gönderiyor. Haritanın en sonundaki şehre gönderiyor. Bir şeye de yaramıyor. Grup ne durumda? Level atlayanların levelini vermiştik. Bir tane Sarranid okçusu eserimiz var. Onun haricinde beş yüz dinar kırk şey gidiyor. Envanterde neyimiz var? Tavuğumuz, tahılımız, çürümüş tavuk. Bir tane şey alalım o zaman. Yiyecek bir şeyler alalım tahılın yanına. Yine tahıl var lan. Üzüm çürümez herhalde. on tane üzüm hemen yerler. Neyse yürü. Bunlarla da bakalım şey var mı? Köle tüccarı var mı?
Şu köle tüccar olabilir mi? Yok, bu zaten paralı asker. Devam o zaman şu Halmar şehrini bizim almamız lazım ya. Sancar gidiyor bu taraflarda dolaşıyor. Lan gel buraya, şehrini al. Adamlar geldi çöktü. Buraları yağmaladı, yakıp yıktı. Bak hala yanıyor burası. Adam getirmiş buraya şeyini de koymuş. Yakalayamam. Bir saniye. Bir saniye. Bunlar niye zayıf? Bunları ben iyi yapmıştım aslında. Neyse. Ne yapacaktık ya? Ha, ses, müzik. Müzik çok fazla şey yapıyor. Bunları da tekrar böyle ayarlayayım ki bunlar acaba ne işe yarıyor tam bilmiyorum. Ana git. Oğlum bir gezginle bir zaten paralı asker ne diyor bir dakika. Tekrar. Halmar şehri gelişiyor gibi görünüyor. Şehrin kapıları üzerinde Sara'nın Sultanlığı'nın emir bilmem neyin sancağı dalgalandığını fark ediyorsun. Buranın halkı sana karşı kayıtsız. Şu anda gece ve halk sokaklarda boşaltmış durumda. Ben de yağmalandığı için falan halk sokaklarda değil diyor zannettim. Sarranit. Ulan buraya da mı çökmüş? Sarranit'in burası toprağı değil normalde. Toprağı mı? Bak Sarranit yayılmış abi, yayılmış. Bizim buraları almamız lazım. Sivadya taraflarına gideceğim. Şurada bir tane Dilim şehri var. Gideyim Dilim'de bakayım turnuva turnuva varsa hemen çökelim. Paramızı kazanalım. Kendi üzerimize bahis oynayacağız yine. Para kazanacağız. Ee, onun haricinde köle tüccarı varsa kölemizi satalım. Karaktere gelen bir şey var mı? Yok. Tamam.
Grup da kendi kendine böyle talim de burada tecrübe kazandı falan diyor. Hiç daha level atlayan görmedim. <clears throat> Ben de atlamıyorum. Kervanmış lan. Burayı kim yağmalıyor acaba? Şey yok. Svadya'dan bilmem ne diyor. Ulan saz şairi, ozan, bilmem ne, şair. Oğlum nereye kuşatılmış? Bir tane kuşatma görelim ya. Hangi kale diyordu lan? Burası değil. Svadya Krallığı'ndan Kont bir şey tarafından. Gidelim bir de şu notlara bakalım. Kalenin etrafına şey yapmışlar ha. Gideyim bir lord varsa konuşayım ya. Bunlar süpermiş lan, bunların lord kabul salonu. Pek fazla bir şey yok ama iyi yapmışlar. Lady Elif mi? E, Elif. Kontun var. Kontun. Kontun. Sakallar yakışmamış ama neyse. Tamam, derebeyiymiş bu adam. Haydi selametle falan pişman, oraları okumuyorum. Görev var mı? Bilmem ne kalesine. Yok ya. Yok, şimdi bu adamla ilişkiyi ilerletsen ne, ilerletmesen ne? Bir daha belki bu adamı ben kırk yılın başında göreceğim. Sancar'dan alıyorum o görevleri bilerek. Baksana kalenin etrafına şey yapmış. Ki Sancar'la aramız şey yapsın, iyi olsun, ilişkimiz artsın ki yarın bir gün sonuçta onun derebeyi olacağız biz. Adam bize ters davranmasın yani. Şu tarafa doğru sür. Burada bir kalesi var. Bir de burada kalesi var. Adam şehri kurmuş. Etrafına köylerini besleme amaçlı. Kalelerinde uç noktalara kurmuş. Korumasını almış yani. Yerleşimi sağlam.
Ayı mı bunların şeyi? Sembolü. Yağmalanmış. Her yer birbirini yağmalıyorlar lan. Valua şehri artık kuşatmada değil. Valua burada mıydı? Her neyse. Lan nasıl? Bir dakika ya. Nasıl bir şey yok oğlum? Hadi at şunu çöpe. E, üzümü ne ara yediniz ya? Kaybol. Yağmalanmış burada. Allah kahretsin. Yakında köy var mı? Alma. Aa, Amere köyüne gidelim bir. Yiyecek bir şey alalım. Grubun morali düşecek. Ya paramız var aslında. Birkaç tane alalım yiyecek diye düşünüyorum ama bu yağma yapacak şeyimiz kalmıyor o zaman. Yağmayı buraya koyamam. Peynir. Alt tarafı da. Alış fiyatı üç. üç nedir lan? Al. Bir şey dinar mı? Peynire bak. Yani envanterimde yer kalmıyor kısacası. Çok fazla şey aldığımda. Bizim çok az şehrimiz kalmış ya. Sancar öyle dolaşıyor. Takılıyor kafaya göre. Nerede savaşıyor, hiçbir şey yapmıyor belli değil. iki yüz ellilik ordusu var. Sözde. Öyle gidiyor, geliyor. Kalede oturuyor biraz. Biraz şehirde oturuyor. İki tane, üç tane şehrimiz kalmış elimizde. Adamlar geldi buradan Palmar'ı aldı. Köyleri yağmaladı. Gelmiş buraya da yağmalamışlar. Arena. Arenaya değil de turnuva olduğunda turnuvaya girmek istiyorum. Oğlum şair deme bana. Hah. Ya burayı okumuyorum artık çünkü birkaç kere okuduk. Buraları e, videoyu durdurup kendiniz okuyabilirsiniz arkadaşlar. Okuyup da videoyu artık uzatmak istemiyorum çünkü bunları okursam video minimum bir beş dakika uzar yani. Öyle olunca adam akıllı videoda bir aksiyona giremeyiz. Bu tarz şeyleri uzatırsak. Getir şu keseni bakalım. Al. yüz kırk.
Ben gidiyorum abi. Ben, ben gidiyorum şeyde. Hemen gidiyorum. Nerede bu? Şuradan gidiliyor mu? Gidiliyor. Bedevilerden ben esir alayım ya. Bol bol. on tane alabiliyorum. yüz kırktan on tane süper para yapar ya. Baksana beş yüz kaybediyorum ben zaten. Oğlum şu kervan yağmalama işine de girsem mi diye düşünüyorum ya. Benim karakterimde bir leke bırakır mı bu? Yani güvenilmez, arkadan vuran bir adam falan olur muyum? Oğlum yedi nokta iki ile yirmi beş, altı nokta dört. Abi şunu yakalayayım ya. Aynı hızdayız ya. Bu biraz yava-, aha, yavaşladı. Şu yavaşlatsa, kervana saldırsa da kervan bunu yavaşlatsa. Hızlanıyor şerefsiz ya. Bu benden yavaş arkadaşlar. Biraz sabredelim. Bunu yakalayacağım ben. Aramızdaki mesafe illaki kapanacak. Haritanın sonuna kadar kaçacak değil. Bunu yağmalayacağım ben. Buraya boşa gelmedik sonuçta. Bunlar için geldik. Rulons köyü bizim mi acaba ya? Bak kapandı. Heh. Kendi kaşındı. Kendi topuğuna sıktın sen. Başka ne isteyeceğim ya? Üstünüzdeki başınızda varınızı, yoğunuzu, paranızı, pulunuzu, canınızı tecrübe kazanmanız da lazım bizim askerlerin. Zaten üç dört tanesi muhtemelen ölecek bu askerlerin. Belki de beş tanesi, belki de on tanesi. Çünkü bu adamlar süvari. Sağlam bir birlik bu arada. Ha, hemen geldiler. Okla, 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 okla. Kaldır. Bunlar da kergitler de var bunların arasında. Adama vurma lan.
Öldü mü? Çekil. Okla okla okla. Okçularımız da var. Dur şunu bir indireyim. Atını kestim. Nerede lan? Kaçıyor ha. Ana! Haritanın dışına çıktı, kaçtı. Ters, tersime denk geldi, onun için atamadım. Dost kuvvete vurdum çünkü dost kuvvet aptallık ediyor. Hedef olmadan vurdum lan, şey olmadan. Böyle vuramayız ki abi, kaçtı adam. Her neyse. Bir ölü. Atlı okçudan ölmüş ama bir ölü çok iyi, yirmi iki kişiye. İki kişi de kaçtı, bir tane şey, iki yaralı bir firari. Bir tane daha mı? Tamam, tamam. Ha bu şey ya. Kaçanlar. Gidin indirin ya. Gidin indirin. Yerini koru, çekil, hücum, beni izle konumda kal. Tamam saldır ya. Okçuluğun gelişsin ya. Nerede? Görüp de atamam ki ya ben bunu. Bir yaralı olmaması lazımdı aslında ama. Kurtarılmış esirler yanına al. Kervan muhafızı. Nord okçusu. Ya al hadi ya. Bunları toplu alamıyor muyum arkadaş ya? Özellikle şunları. Oo, kalkan benimkinden iyi. sekiz yetmiş dokuz. Her türlü iyi. Al şunu şuraya koy. Şunları al. Şimdi envanter olacak. Doldu. Çok güzel.
Neyse zaten bunlar çok aman aman bir şey değil. iki yüz altmış beş dinarda para kazandım. Bayağı gitmiş haritada. Çok abartılı değil de. Çok güzel. Sarranitlere ikili vuracağız. Belki Sarranitler iki cephede savaşmayalım diye bizimle barış imzalarlar ama bizim işimize gelmez. Çünkü bizim burada toprağımızı aldılar. Kalemizi aldılar. Kale miydi, şehir miydi Halmar? Şehirdi herhalde, şehirde. Gitti adam onu aldı. Bir dakika, grupta altı yüz otuz iki artık. Şu avcıyı da terfi ettirelim. Atlıları da terfi ettirelim. Bir tane okçu ölmüştü. Bir tane okçu yapalım. Bende de artı görünüyor ha. Bunduk nerede? Bunduk mu yaralandı? Ha, buradaymış lan. Göremedim ya. Bir dakika, bana tecrübe gelmiş. üç. Her iki puan sağlığınıza artı bir ekler. Üçlü germe. Üçlü germe lazımdı bana. Nerede germe? dört yapacağım güçlü germe ki o ok kullanmak istiyorum. Şey, yayı. Okçuluk. Tek elle. Nereye gidiyoruz lan? Ha. Halmar taraflarına gidelim tekrardan. Şuraya kaçan. Biz hala şeyde miyiz? Sarranit'te. Hayır, Kergit ile savaşta. Çok güzel. Ha, çatışmalar bir süredir yok. Ateşkes olabilir diyor. Çünkü Sancar bir şey yap. Sancar Bey'imiz hiç umrunda değil. Halmar yağmalanmış. Halmar düşman tarafından alınmış. Adam çökmüş almış. Lan gitsene. Abi yedi nokta ikiyi ben nasıl yakalayayım ya? altı nokta dörttüm. Aldığım birliklerle artık altı nokta ikiyim. Buna ne etki ediyor tam bilmiyorum. İlla ki piyadeler etki ediyordur, yavaşlatıyordur beni ama e, tam süvariyken de ben yavaştım. altı nokta dörttüm. sekizlerde yedilerde bir hızım yoktu. Yani zırhım, atım işte ne etki ediyor bilmiyorum. Fazladan at mı almam gerekiyor? At da var envanterimde şu an. Hiçbir etkisi yok.
Bir dakika, envanterde şu tahıldan yemeye başlamışlar. Tahıl ve peynir. Bir dakika, şey otuzluk mu? Tamam. E ateşkes sona erdi ne demek? Tamam, ateşkes yapmışız, sonra son vermişiz. Ne ara ateşkes yaptık, ne ara son verdik. Savaştaydık zaten. Bu arada yarım saatimiz olmuş hemen hemen. Bu bölümü burada bitirelim. Ee, köle tüccarını bulursak. Bak keşke Narra'dan geçerken baksaydık, şimdi burada bulamayabiliriz. Sebulon'un da sağlamadı. Ha yok lan, yirmi dörtmüş. Bunlar nasıl bir şey ya? Lord yirmi beş tane askeri var. yirmi tane askeri var. Çiftçi mi? Öyle ya. Dostum sen. Ha, çok güzel. Yine söylediğim gibi buraları okumuyorum. Beni ilgilendirmiyor. Şu siz okumak isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. Harami pek para etmiyor. Diğeri yüz kırk ediyordu. Neyse, ben haramilerden ve şeylerden giderimi çıkarttım. Yağmaladığım altın iki yüz altmış beşti. üç yüz desek dört yüz. dört yüz civarı bir para aldım ve pazar yerinden de bir şeyler kazanacağım. Şu zırhı sat. Benim zırhım. Şey zırh diyorum ya. Kalkanım. Al bir yüz on iki dinarı. Silahçıya sat. Şunu belki kullanabiliriz ya. Bu dursun. Zaten bende okun daha iyisi var. Şunu koy. Benim kılıcım neredeydi? Kılıcım ha şu. Savurma kırk. Ağırlık beş. Ağırlık bir buçuk. Hız doksan dokuz. Yok be. Kalkana malkana bunun bayağı bir şeyi var. Şeyi de satmıyorum bilerek. Şunu. Ha, okumuz var ama belki ileride bunu da kullanabiliriz diye. Ya da daha iyisini de alabiliriz gerçi. Sat şunu.
Satış fiyatı yirmi sekiz diyor lan. Biz bunu üçe aldık ha. Başka şehirden ucuza alıp bu taraflarda pahalıya satabiliriz. Al bunu da. Tamam. Envanter. sekiz bin küsür dinarımız oldu. yedi bin küsür de hatta hatırlıyorsanız para kaybetmiştik. yedi bin iki yüze düşmüştü. Sağlam para kastık. Hem haftalığımızı çıkarttık. Giderlerimizi, askerlerimizin giderlerini haftalıktan kastım. Dur burada dur. Hem de üstüne para koymuş olduk. Asker aldık. Birliği de büyüttük. Yaklaşık otuz kişilik bir birliğimiz olacak. Diğer bölümde üç dört adam da alabiliriz. Ama artık adam akıllı savaşlar yapmamız lazım. Böyle şeylerde bir tane yirmi beş kişilik birlikte bir tane adam kaybediyorum. Ee, bu yağmacılarda falan. Sağlam böyle lordlarla savaş yapmamız gerekiyor. Ki tecrübede kazansın birliklerim. Her neyse bu bölümü burada bitirelim. Bir sonraki bölümümüzde böyle sağlam bir savaş yapmak istiyorum. Bir turnuva bulmak istiyorum. Şehirlere dolaşırız. Turnuva varsa turnuvaya katılır. Sağlam bahis oynayıp üzerimize ilk başlarda favori olmuyoruz çünkü. Sonra favoriye geçtiğimiz için herkesi yendikçe oyun artık bizi favori göstermeye başlıyor. Güçlü olduğumuzu anlıyor. Attığımız bahise fazla karşılık vermiyor. İşte yüz atıyorsan yüz elli veririm diyor. Ama ilk başlarda yüz atarsan üç yüz veriyor belki, beş yüz veriyor. Hatta ilk başlarda bire beş veriyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. beş dinar atmıştık, yirmi beş dinar almıştık. Artık yüz yüz atacağım ilk başlardan itibaren. E, bin küsür kazanmıştık. iki bin, üç bin kazanalım. Artı iki yüz elli de e, turnuvanın galibine ödül veriyor. Vesaire. Temiz iki bin, üç bin paramızı alırız. Ve gideriz Tulga'yla e, ilişkimizi bir daha artırıp burada o dükkanı açacağım. Ben o zeytinyağı atölyesini açacağım. Hatta biraz daha araştırırız. Ham maddesi ucuz olup burada işlenmiş hali pahalı olan bir ürün hangisi? Bunu da araştırırız. Bu e, konuları bir sonraki bölümümüzde yaparız. Bu bölümde ne yaptık? Bu bölümde gittik, yağmaladık, saldırdık, e, şehirlere dolaştık. Svalde Krallığı'nın, Nord Krallığı'nın şehirlerine baktık. E, gittik çölde. Bedevileri avladık. Paramızı kazandık. Fazladan asker kazandık. Ve çevreyi tanımış olduk. Yavaş yavaş krallıkları tanıyoruz. Bir sonraki bölümde yapacaklarımız zaten şimdiden belli.
Eğer siz de bu bölümü beğendiyseniz, oynayış tarzımdan zevk aldıysanız ve bana destek, destek olmak isterseniz beğenip abone olabilirsiniz. Yorum da yaparsanız kesinlikle çok sevinirim. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Esen kalın.